Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, video çekiyoruz bugün. Emin Anur, Emin Anur'da kalıyoruz arkadaşlar. Emin Anur eski evde. Yataklar açtık.
Burada yatacağız.
Çayı yaptık.
Çay da yaptık.
Çay içiyoruz.
Çay da içiyoruz. Kimse yok bakın arkadaşlar. Kimse yok.
Bir, iki oda nasıl? Üç. Üç oda, üç oda bir salon. Bir, bir şeyler bir şeyler.
Amca bizi elinden görüyor. Çayımız da var. Mis gibi. Çaylar yapalım şöyle.
Çay veresen.
Ceviz yiyelim arkadaşlar. Ceviz beyni geliştirir.
Beyni. Arkadaşlar beyinsizlere söylüyoruz, bir ceviz yiyin. Bizim bizim bir
Bizim tabii ki beyinsiz olmayan olmadı, kimse olmadığı için.
iki üç kişi var, onu da izliyorlar bilmiyoruz arkadaşlar. Bizim arkadaşlar var.
Ha.
Orhan, nasıl? Osman oraya.
Başlayalım.
<laughs> Bol bol şey yiyin, ceviz yiyin. Beyinsiz, beyniniz gel, belki gelişir. Ondan beyni gelişir benzemiyor da neyse. Belki gelişir. Bugün de odun kestik arkadaşlar Emin'le.
Bayağı bir yorulduk. Ama biz çekemedik.
Emin tutuyor, ben keseyim. Emin ben tutayım, Emin kesiyor. Oldu bir şeyler bugün. Video, video çektiysek atabiliriz de. Koyabiliriz.
Çekemedik ki.
Ha ben şey, ben şeye atmak için koydum herhalde de bilmem, bakayım bak.
Bak. Oy oy. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Saat de gece bakın arkadaşlar.
yedi saat altı.
Bir dakika. Şöyle bakın. Kapkaranlık.
Saat altı. Saat yok burada.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.